Herkese selam, bir videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kitabın maratonunu çekeceğiz. Yazarını hem yazarlık anlamında çok sevdiğim hem de insan olarak <laughs> çok sevdiğim bir insanın bir öykü kitabını okuyacağız. Ben öykü okumak konusunda çok bilgili değilim. Ancak özellikle bu yıl okuduğum öyküler çok arttı. Son 2 yıldır öykü okuma sayımın arttığını düşünüyorum. Ve bugün Unutulmuş Büyüler ve Terkedilmiş Öyküler kitabını okuyacağız. Ancak bildiğim kadarıyla bütün bu öyküleri tek bir kişi anlatıyor ve her şey, yani kitabın sonunda anlatılan her şey belki de bir yerde toplanacak. Tam emin değilim. Bu arada Damla Archeron, yani D.N. Archeron'un en son çıkan kitabı, tabii ki de yakın bir zamanda Gümüş Yürek serisinin son kitabı da gelecek. Ancak o gelene kadar son çıkan kitabımız Unutulmuş Büyüler. Ve ben bu kitap için çok heyecanlıyım. Gümüş Yürek serisini çok seviyorum ve eğer izlemediyseniz kanalımda Gümüş Yürek serisinin maratonları, yani hem birinci kitabın maratonu hem de ikinci kitabın maratonu mevcut. Hatta bu videonun altına linklerini bırakacağım. İzleyebilirsiniz izlemediyseniz. Gümüş Yürek serisini çok seviyorum ama en çok bunu seveceğimi düşünüyorum. İçimden bir ses benim favorim Unutulmuş Büyüler olacak olduğunu söylüyor. Çünkü şöyle, normalde ben öykü okumak konusunda çok, dediğim gibi hani iyi değilim. Çok aşırı sevdiğim bir tür değil. Sadece sevdiğim birkaç tane var ama onları çok seviyorum. Fakat Gümüş Yürek serisinin her kitabında kitap bittikten sonra ikişer tane öykü bulunduruyor o kitaplar. Yani iki kitapta toplam 4 tane öykü okuduk. Ve Damla'nın öykü yazma yeteneği, bilmiyorum, Gümüş Yürek serisi muhteşem ama en sevdiğim kısımları genellikle o sondaki öyküler oluyor. <laughs> Ve bu bence çok fazla şey söylüyor öykü yazma yeteneğiyle ilgili. Ve bu yüzden de Unutulmuş Büyüler... Ay, kameraya bir geçirdim. Unutulmuş Büyüleri çok seveceğimi düşünüyorum. Yani bence Gümüş Yürek serisinden daha çok seveceğim Unutulmuş Büyüleri. Şimdi bu bir öykü kitabı olduğu için bunun maratonunu nasıl yapacağız henüz ben de bilmiyorum. Birlikte göreceğiz bu maratonun nasıl ilerlediğini. Büyük ihtimalle böyle bir 2-3 öykü okudukça kameraya açarım ve derim ki şu öyküyü okudum, bu öykü hakkında düşüncelerim bunlardı. Bu öyküyü okudum, bu öykü hakkında düşüncelerim bunlardı şeklinde ilerleyeceğimi düşünüyorum. Giriş sayfamız bu şekilde ve başında diyor ki şimdiden uyarayım, sonsuz hikayeler üzücü olabilir. Size keder getirebilirler. Ağlamanız gerekirse ağlayın, su içmeniz gerektiğinde mataranızın kapağını açın ve uykunuz geldiğinde sonsuz hikayeleri fazla düşünmeyin ki rüyalarınızda da sizi bulmasınlar. Ama hepsinden önemlisi bu hikayeleri bir başkasına anlatmanız istenirse çok dikkatli olun. Nedenini anlayacaksınız. Öykülerin içimizi ısıtmasına izin verelim ve başlayalım. İşte hikayemiz tıpkı benim gibi bir hikaye anlatıcısıyla başlıyor. Çok heyecanlıyım. <laughs> Daha da yani bu girişi uzatmanın bir mantığı yok. Ben Unutulmuş Büyüleri okumaya başlamak istiyorum. Beklentim çok yüksek. Yani dediğim gibi Damla'nın öykü yazma yeteneğini gördüğüm için Gümüş Yürek'in sonlarındaki öykülerden beklentim çok yüksek. Damla, bunu izlediğini biliyorum. Genel olarak kitaplarına gelen yorumları takip ettiğini biliyorum. Beklentim çok yüksek. Korkmalısın. <laughs> Şimdiden uyarıyorum ve bu beklentinin tek sebebi de sensin. Aa, şeyim düştü. Hood, şapkam düştü. Eğer Gümüş Yürek serisi bu kadar iyi yazılmış olmasaydı, onun sonundaki öyküler bu kadar iyi olmasaydı beklentim şu an bu kadar yüksek olmayacaktı. Yani bu beklentimin sorumlusu sensin. O zaman daha da uzatmadan Unutulmuş Büyüleri okumaya başlayalım. Unutulmuş Büyüler'de ben sayfa 101'e geldim. Yani 3'te 1'ini okudum şu an ve bunun hepsi bir günde oldu. Bir günde 3'te 1'ine geldim. Bu sizin için normal biraz olabilir ama benim bir süredir takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki ben yavaş okuyan bir insanım. Yani bir günde 100 sayfa okuduysam o kitap çok sürükleyicidir. Ya da çok böyle çok üst seviye sevmişimdir ve evet. Tahmin edin ne? Kitap çok sürükleyici ve ben bu kitabı çok üst seviye sevdim. Gerçekten Gümüş Yürek serisini çok seviyorum. Ne kadar sevdim belki biliyorsunuzdur. Ama favorim bu. Ya bitirmedim ama Damla'dan çıkmış favori kitabım Unutulmuş Büyüler ve Terkedilmiş Öyküler. Kısaca Unutulmuş Büyüler diyeceğim. Bu kitabı okurken aldığım keyifi o kadar az kitap veriyor ki. Gerçekten hayatımın en güzel anlarını geçiriyorum. Yani bakın abartı değil, hayatımın en güzel anlarını geçiriyorum ve çok mutluyum. Bu arada bu kitaba beklentim çok yüksek çünkü seveceğimi biliyordum. Yani bu kitabın size verdiği şey şu. Girişini okuyacağım hatta size. Kısa hikayelerin sonsuz da olabileceğini biliyor muydunuz? Hayır mı? Kısa hikayeler sonsuz olmaz mı? Bu ilginç çünkü bu kitap kısa ve sonsuz hikayelerle dolu. Bu kitap bir şekilde bir yerlerden diğerlerine bağlandığı için diğer hikayeleri sonsuz yapan kısa hikayelerle dolu. Ve şöyle bir tane ozanımız var, halk ozanı. Bu kişi kimsenin duymaması gereken öyküler duyuyor ve bu öyküleri içinde tutamıyor artık ve ama insanlara söyleyemeyeceği için işte denize, dağa, taşa falan bu öyküleri anlatmaya başlıyor. Fakat bir şekilde bu öyküler yine insanların kulağına gidiyor ve bu halk ozanımız lanetleniyor. Daha doğrusu şöyle daha da ayrıntı verecek olursam bu öyküler insanlara kulaktan kulağa dolaştığı için yanlışlaşıyor ve halk ozanı hayır doğrusu bu dediği için lanetleniyor. Hani en başta kimsenin bilmemesi gereken öyküler, bu arada kuşum arkada şarkı söylemeye karar verdi. Yapabileceğimiz bir şey yok. Yani ilk başta kimsenin duymaması gereken öyküleri birilerine duydurup sonra bir de onları yanlış dolaştığı için ve hani hayır doğrusu bu dediği için lanetlenen bir halk ozanımız var. Ve bu halk ozanına diyorlar ki eğer bize daha önce kimsenin duymadığı gerçek ve sonsuz bir öykü getirirsen bu lanet kalkacak. Ve bu halk ozanının bulduğu öyküleri okuyorsunuz diyebilirim. Öykülerin bazıları 40 sayfa, bazıları 10 sayfa. Yani 40 sayfa ile 10 sayfa arası değişiyor bu öykülerin uzunlukları. Hepsi çok etkili, hepsi çok güzel, hepsi böyle fantastik ve hani eski fantastik hissiyatı taşıyor ama masal gibi hissettirmeden. Hani masal gibi hissettirmesi iyi bir şey ama bu kitabınki böyle daha farklı. Bir halk ozanının anlatacağı türden hissettiriyor gerçekten. Çocuğunuzu hani böyle uyumadan önce okuyacağınız bir kitap değil de bir ateşin etrafında gerçekten bir halk ozanının size anlatacağı türden hikayeler bunlar. Bazı hikayeler kalbinizi çok kırıyor. Şu an ben kaç hikaye okudum? 4 hikaye okudum. Bir de girişi okudum. İşte giriş, bu size anlattığım kısmını falan onları okudum. Şu an 5. hikayedeyim. Bir de her hikayenin başında şu şekilde resimler var. Şu an ben işte bu hikayeye başlayacağım. Bundan önce okuduğum hikaye... Dur hatta ilk başta bütün hikayelerden tek tek bahsetmek istiyorum size. Şimdi ilk önce girişi okuyorsunuz. Unutulmuş Büyüler diye başlıyor. Sonra Bu resimle birlikte Cadısız Köyün Cadısı hikayesine başlıyorsunuz. Bu Cadısız Köyün Cadısı sanırım bizim dünyamızda geçen tek hikaye. Ben öyle anladım en azından. Burada yazardan bir not var. Bu kısa hikaye 16. yüzyılın ortalarında yaşamış, gerçekten de bir madencinin eşi olan Apolline Bear isimli şifacı bir kadın hayat öyküsünden esinlenerek yazılmıştır diye. Cadısız Köyün Cadısı gerçekten çok etkilendiğim, nefesimi tutarak okuduğum ve çok iyi, yani çok güzel yazılmış bir hikayeydi. Bayıldım, gerçekten çok sevdim ve bence harika bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Cadısız Köyün Cadısı'ndan size bir alıntı okuyacağım. Genel olarak bu hikayelerden birer alıntı okuyarak ilerlemeyi düşünüyorum şu an. Rosamund da söz konusu gerçekler olduğunda bu adamlardan birinin kör, ötekinin de dilsiz olduğunu biliyordu artık. Hangisinin daha acınası olduğuna da bir türlü karar veremiyordu. Sonraki hikayemiz Dünyanın Kökleri bu resimde. Bu Dünyanın Kökleri hikayesi tam olarak şey böyle D&D hikayesi gibi ya da aynen yani D&D hikayesi gibi, eski fantastik, eski ve Tolkien fantastikleri gibi hani tam tam o tarz bir hikayeydi ve daha uzun hikayelerden, hani 30 sayfalardaki hikayelerden biriydi. Bayıldım. Muhteşem bir hikayeydi. Başka bir şeyle bir yerden ucuna tek bir cümleyle bağlandığı için diğer hikayeleri sonsuz yapıyor ve o kadar iyi ki ya. Kafayı yiyorum. Ay kafayı yiyorum gerçekten, çok iyi. Dünyanın Köklerinde de size şu alıntıyı okuyacağım. Devasa ağaçların dallarında ışıklar vardı. Sanki az önce gökyüzünde görevleri başında olan yıldızlar havada asılı durmaktan yorulmuş ve dinlenmek için bu ağaçların dallarına oturmuşlardı. Ya da belki de yıldızlar bu ışıkları kıskandıklarından onlar geldikleri yere dönene kadar bir süreliğine ortadan kaybolmuşlardır. Kim bilir. Ve bu hikayede mesela bir şey oluyor. İşte yani bir kişi hakkında bir soru soruluyor. Ve diyor ki bu bir başka kişiye ve bir başka zamana ait bir öykü. Kesin onu da okuyacağız. Hani kitapta böyle genel olarak mesela her öyküde bazı şeyler açıkta kalıyor ve o açıkta kalan şeyleri başka yerlerde bir yerlerden tamamlıyormuşuz gibi hissediyorum. Ondan sonraki hikayemiz Bilinmedik Portreler. Bu şekilde bir kapağı var. Bu bence en üzücü hikayelerden biriydi. Cadısız Köyün Cadısı'ndan bile daha üzücü olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda hayatımda okuduğum en güzel aşk betimlemelerine sahip olduğunu düşünüyorum. Hani şey, çünkü bir erkek karakterin gözünden karısına olan aşkını okuyorsunuz ve o kadar iyi betimlemelere <laughs> sahip ki, o kadar iyi ki bu hikayede her yerin altını çizdim galiba. Hani her sayfada başka bir post-it ve başka bir altı çizili şey var. Buradan da bir alıntı okuyacağım. Ölümün gözdelerinin varlığına rağmen adil olduğunu fakat yaşamın bencil ve insafsız olduğunu biliyordu. Yaşam haksızlık yapmaktan çekinmezken ölüm dürüsttü. Ondan sonra <laughs> okuduğum öykü. Bu zaten okuduğum son öyküydü. Mavi Büyüyle Dolu Küre. Kapağı da bu şekilde. Bu çok kısa bir öykü. Kısa ve hani anlamlı ve gerçekten hiç böyle bir şey okuyacağımı düşünmemiştim ama çok random bir şekilde geldi ve bayıldım. Her öykünün teması, atmosferi farklı. Bu videoda en az 30 kere bayıldım diyeceğimi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bayıldım bu kitaba. Mavi Büyüyle Dolu Küre'den de bir alıntı okuyorum. Son bir şey daha var dedi. Yine gereğinden fazla şey paylaşacaktı ama ne önemi vardı ki bunun? Kız ona ilgiyle baktı. Herkesin ışığının farklı renk yandığını unutma. Senin ışığının diğerlerinkine benzememesi onun ya da seni daha önemsiz ya da daha zayıf yapmaz.
Buradayım şu an, bu kadar öykü okudum. Dediğim gibi 4 öykü okudum. Okumaya devam ediyorum. Birkaç öykü daha okuyacağım. Yani acil bu kitap hakkında konuşmam lazım. Ve bir önce bitireyim ki bu videoyu sizinle paylaşabileyim. Unutulmuş Büyüler'de sayfa 210'a geldim ve şu an 9. öyküye başlamak üzereyim. Kitabın son 100 sayfası ve hani bir sürü öykü okuduk. Gerçekten bu öykülerin neden sonsuz olduğunu anlayabiliyorum. Her öykü bir şekilde sanki birbirine bir yerden hani böyle tam bir bağlantı söz konusu değil. Ama hani öyle öyküler ki başka yerden yine karşınıza çıkabilir gibi hissediyorum. Özellikle zaten bir karakter var. O karakteri ilk başka bir öyküde görmüştük. Onun kendi öyküsünü sonra başka bir öyküde, Yemin Kıran öyküsünde okuduk. Çok etkili bir öyküydü. Ve bu arada okuduğum kadarıyla şu an favori hikayelerimden bahsetmek istiyorum. Meyre'nin öyküsü ve Rüzgarlar Her Şeyi Götürür. Bir de sanırım Dünyanın Kökleri, emin değilim. Dünyanın Kökleri ve Yemin Kıran'ı eşit derecede sevdiğimi düşünüyorum. Ama şu an yani Meyre'nin öyküsü ve Rüzgar Her Şeyi Götürür favori öykülerim. Ama tabii hepsi daha bitmedi. Daha okuyacağımız öyküler var. Gerçekten hani bakın bu kitaba 5 puan altına vermem imkanı yok. Çünkü her bir öyküden o kadar çok keyif alıyorum ki. Şu ana kadar kötü bulduğum ya da böyle hani kötüyü geçtim, ortalama bulduğum bir öykü bile çıkmadı. Uzunlukları değişiyor. Bazı hikayeler çok daha uzun ve onlar genellikle daha etkili oluyor. Bazıları çok kısa. Yani böyle 10 sayfa, hatta 10 sayfadan kısa hikayeler bile vardı. Hani onlar mesela daha az etkiliyor doğal olarak. Ama sonuç olarak sevmediğim ya da ortalama bulduğum tek bir öykü bile henüz karşıma çıkmadı. Meyre'nin öyküsü sanırım favori hikayem. Beni çok etkiledi. Neden bilmiyorum ama en çok onu sevdim. Ha, gerçekten çok hoşuma gitti o. Onunla ilgili bir şeyler. Ve oradan da bir alıntı okuyacağım. Yine de sonraki birkaç gün şiddetli yağış kesilmediği için gitmesine izin vermediler. Her biri yardımsever, düşünceli insanlardı. Gökyüzü yere indiğinde yolda onunla birlikte yürümene izin vermez dediler. Aramis'in yolunun çoktan sonlanmış olduğundan haberdar değillerdi. Ve hani bir şey daha okuyacağım. Gerçekten Meyre'nin öyküsünü çok sevdim çünkü. Aramis bunca zamandır bulutların ardında bir yerlerde saklanan güneşi hiç özlememişti. Kara bulutlardan ve karanlıktan bıkmış olmasına rağmen hem de çünkü salona ona güneşin yokluğunu unutturmuştu. Esas güneş ortalıkta yokken bir başka güneş olarak yapmıştı bunu. Aramis'in içine adını bile unutmasına sebep olacak bir korku yaydı bu görüntü. Bu anı ilk kez görmüyordu ama ilk kez hayatında ilk kez böylesine korkuyordu. Meyre'nin öyküsü favorimdi arkadaşlar, çok güzeldi. Ondan sonra işte Yemin Kıran öyküsünü okudum ve Yemin Kıran öyküsü ta bu hikayenin ikinci öyküsünden beri merak ettiğim bir öykü. Yani ileride bu öykünün olacağını gördüm ve dedim ki çünkü bu başka bir yerden duyup sonrasında devam ettirdiğimiz bir öykü. Ve bu Yemin Kıran öyküsünün direkt başlangıcın altını çizdim çünkü başlangıcı çok güzel. Dünya bazen bir kahramana değil de bir canavara ihtiyaç duyabilirdi. Çok sevdiği dünyası bile bazen biraz düzensizliğin hasretini çekiyor olmalıydı ki canavarları yaratıyordu. Canavarlar canavar olarak doğmuyordu. Bu kadarını biliyordu artık. Bunu kendi de onlardan birine dönüştüğünde, yani bugün anlamıştı. Yemin Kıran hikayesi çok iyiydi ve hani Gerçekten karakterlerin yaşadığı o psikoloji, özellikle bu Yemin Kıran'ın hikayesinde o ana karakterin Fangar'ın yaşadığı o çaresizliği o kadar net, o kadar iyi bir şekilde görebiliyorsunuz ki. Çok iyi yazılmıştı bu Yemin Kıran. Yine uzun hikayelerden biriydi. Ve bence bir şey söyleyeyim mi? Bu kitapta en sonsuz hikayenin Fangar'ın hikayesi olduğunu düşünüyorum. En çok bir şeyleri bir yerlere bağlayan Fangar gibi geliyor <laughs> bana. Yemin Kıran'dan bir alıntı daha okuyacağım. Fangar ahmak değildi ama en bilgeler bile zaman zaman yanılgıların açtığı çukurlara düşerlerdi. Ondan sonra işte en sevdiğim bir başka hikaye olan Rüzgarlar Her Şeyi Götürür okudum. Bu daha böyle 10 küsur sayfalık bir öyküydü ve çok iyiydi. En sevdiğim öykü tarzlarından biri. Yani böyle hissiyatı, konusu, sonu, yani şöyle söyleyeyim. Sonu sürpriz bir son değildi bence. Ben sonunun nereye gittiğini gördüm. Sonu şaşırttığı için favorilerime girmedi. Atmosferi ve konusundan dolayı favorilerime girdi. Yani yoksa sonunu yani şaşırsaydım daha da çok severdim ama sonu bence yani ne olduğunu hepimiz okurken anlayacağımız bir sondu. Öyle ekstradan plot twist diyebileceğim bir son değildi. Ama atmosferi, konusu, hikayesi çok hoşuma gitti. Buradan da tabii ki de bir alıntı okuyacağım. Vakit kavramı hayli zamandır benim için pek anlamlı değil. Sanıyorum onu bu duvarlar arasında bir yerlerde kaybettim. Umalım da rüzgarlar alıp götürmüş olmasın der demez dediğime pişman oldum. Cümlem kulağıma çok yersiz varmıştı. Bayan Holloway yine güldü ve bu seferki gülüşü gözüme hiç de kırgın gelmedi. Rüzgarlar her şeyi götürür Bay Fairley dedi usulca. Beni ve hatta sizi bile. Okuduğum en güzel kitaplardan biri şu an. Yani o kadar keyifli ilerliyor ki. Ondan sonraki okuduğum öykü Ejder Şövalye oldu. Babaannem poğaça getirdi. <laughs> Sonra okuduğum ve en son yani okuduğum, kaldığım yer Ejder Şövalye oldu. Ve ya da vazgeçtim, durun. Favorilerimde bu var sanırım. Çünkü burada bir abla kardeş ilişkisi var. Yani çok az görüyorsunuz yine kısa hikayelerden. Ama çok hoşuma gitti. Yani nedensiz bir şekilde çok hoşuma gitti. Abla kardeş içeren özellikle yani kızın büyük olduğu kardeş ilişkileri benim kendim küçük bir erkek kardeşim olduğu için beni ekstradan etkiliyor. Böyle ekstradan böyle bir böğrüme basasım geliyor. Bu yüzden de galiba en çok Ejder Şövalye'yi sevdim. Ama yani bilmiyorum, bu beni hem en çok kıran, hem en çok etkilen, hem en çok keyif aldığım öykülerden biri oldu. Yine kısa bir hikayeydi, 10 sayfaydı. Hemencecik bitti yani. Rüzgar Her Şeyi Götürür'dense Ejder Şövalye'yi sanırım bir tık daha çok sevdim. Meyre'nin hikayesiyle Ejder Şövalye sanırım ilk ikimde. Ejder Şövalye çok güzeldi. Buradan da bir hemen alıntımızı okuyoruz. Kral oğlunu hiç unutmadı. Biricik oğlu uzun yıllar boyunca rüyalarına uğradı ve ona ne kadar iyi bir kral olduğunu söyledi. Ama kralın tek duyduğu ne kadar kötü bir baba olduğuydu. O kadar iyi bir dili vardı ki bu kitabın gerçekten. Yani kitabın dili çok iyi. Bu Ejder Şövalye öyküsünün dili çok iyiydi. Neden bilmiyorum. Çok farklı hissettirdi dil bakımından. Yani çok etkiledi, çok güzeldi. Ve bir yani savaş içeriyordu. Bu arada sanırım bu öykülerin arasında tek savaş içeren öykü buydu ve o savaş gerçekten hani olduğu gibi içeriyordu. Yani ben savaşı sonuna kadar hissettim bu öyküyü okurken. Ve savaşla ilgili bir alıntı var yine. İnsanları uykusundan eden sıcak alevler evlerin dışında değil insanların içinde yanacaktı. Ve yine uyutmayacaktı onları. Hani savaştan sonra hani acıları bitmeyecek. Yine uyuyamayacak insanlar. Çünkü bu sefer hani kaybedilenlerin acısını çekiyorlar. Dili çok iyiydi. Dili gerçekten Ve bu kadar. Bunları okudum. Dediğim gibi bu Mary'nin Öyküsü, Yemin Kıran falan bunlar hep uzun hikayeler olduğu için 100 sayfada yani 4 hikaye, 4 öykü okudum. Sıradaki öyküm bu beyefendiyle başlıyor. <laughs> İlgimi çekti yani, fotoğraf çok güzel duruyor. Gezgin Büyücü ve bu 9. öykümüz. Yani bilmiyorum, bu heyecanlıyım devam etmek için. Artık geri kalanları bitiririm diye düşünüyorum. Çünkü son 100 sayfam. O kadar keyifli ki gerçekten arkadaşlar yani. Ve bu arada hani her hikaye etkiliyor. Hani hepsi ağlatmıyor. Hatta çok az ağladım şu an ben bu kitapta. Gerçekten çok az ağladım. Portreli bir öykü var. Onda ağladım sanırım. Çok ağlamıyorum. Çok böyle hani hüngür hüngür ağlatmıyorlar. Ama hepsi bir yerden bir şekilde sizi etkiliyor. Hani duygusal hissettiriyor. O duyguları hissediyorsunuz. Bu yüzden gerçekten bebeğim oldu bu kitap benim. <laughs> Çok, çok sevdim ve çok böyle duygusal bir bağ kurduğum bir kitap oldu. Devam edelim ve bu kitabı bitirelim şimdi. Ve hani bakalım belki diğer öyküler şu an sahip olduğum favorilerin yerine geçebilir. Ve sonunu merak ediyorum. Bakın sonu nasıl, yani nereden toplayacak bunu çok merak ediyorum. Çünkü genel olarak bazı öykülerin sonlarını falan çok net tahmin edebiliyorum. Her öyküyü tahmin ettiğimi söyleyemem ama çok büyük bir kısmının sonunu tahmin edebiliyorum. Çünkü sonunu tahmin etmemeniz için var olan öyküler değiller bence. Daha çok okumaktan çok keyif aldığınız bir parçası olduğunuz ve bu öyküyü taşımaktan memnun olduğunuz öyküler. Ama hiç tahmin edemediğim bir şey var. Kitabın sonu nasıl bitecek? Bu öyküler nasıl, nereye bağlanacak? Hiçbir fikrim yok ve bunu çok merak ediyorum. Hadi son 100 sayfamı okumaya gidiyorum. Unutulmuş Büyüler ve Terk Edilmiş Öyküler bitti. En başından beri söylüyorum ama 5 üzerinden 5 veriyorum. Hiçbir şekilde hiçbir yerden puan kırmadım. Kırmayı düşünmüyorum. Hiçbir öyküde kusur yoktu. Her öyküye aşık oldum. Her öyküye bayıldım. Ve hani daha da uzun olsun isterdim. Daha da, daha da okumak isterdim. Bu bana yetmedi. O kadar güzel bir kitaptı ki, o kadar iyiydi ki okuması, o kadar keyifliydi ki okuması. Öykü okumaya mesela alışkın değilseniz, öykü normalde okumadığınız bir kitapsa öykü okumaktan keyif alıp almadığınızı da test etmeniz için bence harika bir kitap olacaktır. Ben normalde hani öykü okumaya yeni yeni alışkanlık kazanıyorum ama bu kitabı bir insanın sevmemesi için herhangi bir neden düşünemiyorum. Yani herhangi bir şekilde keyif almaması için bir neden düşünemiyorum. Hani anca öykü okumaktan nefret ediyorsunuzdur. O zaman sevmezsiniz bence. Hem seri olmadığı için hem çok hızlı okunduğu için aynı şekilde hızlı okunacak, hani kısa bir sürede hemen böyle yiyip bitirebileceğiniz bir fantastik kitap arıyorsanız, klasik fantastik kitap gibi hissettirecek bir fantastik kitap arıyorsanız ben yani bu kitabı size çok öneririm. Özellikle mesela atıyorum Yüzüklerin Efendisi gibi, Tolkien'in yarattığı evren gibi hani böyle eski klasik fantastikler gibi hissettiren fantastikleri seviyorsanız Damla'nın kalemiyle tanışmanız lazım. Bayılacağınızı düşünüyorum. En son konuştuğumuzdan bu yana neleri okudum onu hatırlamak istiyorum.
Hatırladım, en son Gezgin Büyücü'de kalmıştım. Şöyle ki Gezgin Büyücü ile ondan sonraki Taksus Cadısı hikayeleri, öyküleri birbirine bir şekilde bağlantılı. Ve o ikisini arka arkaya okumak bana çok keyif verdi. O ikisinin yani bilmiyorum çok keyifliydi. Böyle hani birbirine bağlantılı. Bir de bu iki hikaye de hani aslında kısa, normal hikayelere göre daha kısalar. Çünkü dediğim gibi aslında iki hikaye bir öykü ediyor. Tek bir hikayede aslında bir sürü farklı öyküler vardır ya, onun gibi bir şeydi. Gezgin Büyücü'den alıntı okuyacağım. Bu benim bütün kitapta en sevdiğim alıntılardan biri. İnsanlar bana acıyacak. Zavallı adam bunca zamandır ne aradığını bile bilmeden bakınıyor etrafa diyecekler. Çünkü gittiğim her yerde aslında seni bulmayı umuyor olacağımı bilmeyecekler. Bütün kitapta en sevdiğim alıntılardan biri bu. Taksus Cadısı'na gelelim. Taksus Cadısı aynı şekilde aynı Gezgin Büyücü gibi kısa. Oradan da size bir alıntı okuyacağım. Sana onu veremem çünkü o bana ait değil. Bir insan hiçbir zaman tümüyle bir başkasına ait olamaz. Bu ulu cadının keskin bakışlarında herhangi bir değişiklik olmadı. Onu istemeyeceğim dedi. Ama sonra ulu cadı yalnızca kalbini istiyorum dedi. Kalbi tümüyle sana ait. Bunu inkar edebilir misin Taksus Cadısı? <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Burada kaldığım yeri unuttum, harika. Ondan sonraki hikayemiz İki Sarı Kasım Patı. Bu da çok duygusaldı ve hani hikayenin ortasında sonunun nereye gideceğini anladım ve dedim ki hayır, neden? <laughs> Gerçekten hani hikayenin o yarısında hani anlıyorsunuz nereye gitmek üzere olduğunu o hikayenin. Ve oraya gitmesini istemiyorsunuz. Ama çok da seçeneğiniz yok. Ne yazık ki öykü devam ediyor. Buradan da yine bir alıntı okuyacağım. Yine hikayenin atmosferini size verebilmek için. Gökyüzü öyle parlaktı ki gözlerini kısmak zorunda kaldı. Ölmek üzere olan insanların gördüklerini söyledikleri beyaz ışığın bu tür bir gökyüzü olabileceğini düşündü. Ama Polya insanların ölürken yükselmek yerine düştüğünü biliyordu. Yaşam çok, çok yükseklerdeydi. Ondan sonra hikayeye geliyoruz ki bu hikaye beni mahvetti. Yani bu hikaye bence <clears throat> şöyle en çok üzen değil, en çok yaralan değil. Bu hikaye çok karanlıktı. Çok karanlıktı. Ve ben hani böyle bir karanlık bir hikaye bir anda geçiş yapmamızı beklememiştim şahsen. <laughs> O da Yırtık Kanatlar. Hani yırtık kanatlar deyince ben daha böyle periler, sihirler, peri tozu falan diye düşünmüştüm. Periler içeriyor. Ama cidden bakın en karanlık hikaye buydu. <laughs> Burada da bir sürü yerin altını çizdim. Bu Yırtık Kanatlar çok kısa bir hikaye ama bir yerde bir şey oluyor ve resmen ağzım açık kaldı. Yani çok çok karanlıktı bence. Beni çok etkiledi ve tamamen iyi mi etkiledi emin değilim. Kötü etkilemiş de olabilir. Yani sadece etkilendim ama yani korkunçtu bence. Buradan bir alıntı okuyorum. Mutlu olmak nedir bilmiyormuş. Çünkü mutsuzluk diye bir şey o yeşil diyarda henüz hiç var olmamış. Mutsuzluğun olmadığı yerde mutluluk olsa bile insanlar bilemezlermiş bunu. Birazcık ilerliyoruz. Arayı okumayacağım. Hani olabildiğince hikayeyi size spoilerlamamak için başka, yani biraz ilerledikten sonra devam ediyorum. Kız elbette bilmiyormuş bunları ancak onda tuhaf bir huy varmış. Yalnızca ölümlülerde görülen bir merak. Çünkü ancak böylesi bir merak ölümlülere ölümlü yaparmış. Bundandır ki ebedi olanlarda bu tür bir anlama isteği bulunmazmış. Çok güzeldi gerçekten ama çok kötü etkiledi. Yani bu sanırım
Okumaktan en az keyif aldığım hikaye oldu. Hikaye kötü olduğu için değil. Hissettirdikleri şeyler keyifli olmadığı için. <laughs> Sonra favorilerimden birine geliyoruz. 100.000 Gece. Tahmin edersiniz ki bir vampir kurgusu. Ve yani vampir deyince ben oradayım. 100.000 Gece bence en güzel öykülerden biriydi. En hoşuma giden öykülerden biriydi. Yazılış tarzı da farklıydı. Bir olay değil aslında. Bir adamın kızına bıraktığı bir mektubu okuyorsunuz. Diğer öykülerden farklı bir yanı var. O yüzden yine hoşuma gitti. Hepsi hoşuma gitti. Durmadan hoşuma gitti diyorum. Kaç bin kere kim bilir bu kelimeyi kullandım. Bu öyküyle ilgili bir alıntı okuyorum. Çünkü o kadının ruhunun yoğunluğu karanlık oluşuyla doğrudan ilgili değildi. İçinde pek çok masum ruh hapsolmuştu. Ruhların bizzat kendileri değilse de en azından etkileri olduğu gibi duruyordu. Bir de esas bakın yine bütün kitaptaki favori alıntılarımdan biri de yine bu Binbir Gece öyküsünden. Birkaç yüzyıl nice şeytanice şey için yeter de artar. Bu yüzden Tanrı böylesine uzun ömürleri insanlardan esirgemiş olmalı. Sonra Vakit Meselesi öyküsü geliyor. Vakit Meselesi de yine çok ilginç bir hikayeydi. Yine benim çok hoşuma giden öykülerden biriydi. Hani belki favorilerime yakın olan öykülerden biriydi. Şimdi bu alıntı, bu öykünün isminin geçtiği kısım. Bu yüzden bunu okuyup okumamak arasında kararsızım. Yani öyküden bir spoiler vermiyor ama öykünün isminin geçtiği kısım olduğu için hani durumu belli ediyor. Bilmiyorum, yine de okuyacağım çünkü yani bu öyküler çok spoiler edilebilecek öyküler olduklarını düşünmüyorum. Hani zaten 5-6 sayfalar. Konularından bahsetmiyorum. Bu yüzden çok spoiler verebilecek olduğunu düşünmüyorum ama yani öykünün isminin geçtiği alıntıyı okuyacağım size. Bazı kimselerin yaşamları ölümden sonra anlam bulabilir ve bu onların ölümlerini daha değerli yapmadığı gibi hayatlarını da daha değersiz yapmaz. Yalnızca vakit meselesidir bu. Kıymetle ilgili tek bir parçası yoktur. Sonra bu sanırım son hikaye. Aynen, son hikayemiz de İnfeliz. İnfeliz de yine kısaydı. Çok etkiliydi ve bence yani bu kitabın son öyküsü için daha mutlu bir öykü <laughs> daha mutlu bir öyküyü sanırım tercih ederdim. Bayağı yaralayan öykülerden biriydi bu İnfeliz. 15. öykü zaten kitapta 15 öykü var. Bir de giriş, Unutulmuş Büyüler, sonucu da terk edilmiş öyküler. Yani arada da 15 tane öykü var. İnfeliz'den size alıntı okuyamayabilirim. Bir tane sadece alıntım var ama bence bu kitabın temasını içermiyor. Kitabın temasını içeren kısımları alıntılayamadım çünkü sadece böyle nefesimi tutmuş bir şekilde acı çekerek devam ettim. Ama yine de altını çizdiğim kısmı okuyacağım. Elini çabuk tutsan iyi edersin diye haykırdı. Gözyaşları yanaklarını yakıyor, kaşındırıyordu. Zira yaşamakta gözüm yok artık. Ancak olur da hayatta kalırsam hepinizi tek tek avlayacağıma yemin olsun. Ve kitabımız bitti. Bu arada kitabın sonuna geçtim. Şimdi 15 öykü okuduk ya, ondan sonra terk edilmiş öyküler kısmı. Kitabın sonu. Ben sonunun böyle olacağını tahmin etmiştim. Ama böyle olmamasını tercih ederdim. Yani tahmin ettiğim için değil. Çünkü bence sonu çok böyle tahmin etme yarışı yapılacak bir son değil. Ama ben sonun daha farklı olmasını, Ve bir şekilde daha da büyük bağlantılar çıkmasını çok isterdim. Yine de kötü bir son değildi kesinlikle. Yani bu hikayeye yakışır bir sondu ama durgun bir son olduğunu düşünüyorum. Ancak aynı zamanda bu kitabın kendisi de durgun hissettiren bir kitap. Genel olarak bence Damla'nın yazım tarzı durgun hissettiren bir yazım tarzı. Bu yüzden sonunun bu kitaba yakıştığını düşünüyorum. Hani asla şey değil, bu son bu kitaba yakışmamış diyemem yani. Gayet bu kitaba yakışır bir sondu. Ama ben bir tık daha böyle daha hani bağlantılar çıksın isterdim. Ancak yani puan kırmamı sebep olacak seviyede de değil yani. Tercih edeceğim başka bir son var. Ancak bu sonu da beğendim. Bu yüzden hiçbir şekilde bu kitaptan puan kırmıyorum. Eğer siz Unutulmuş Büyüleri okuduysanız ne olur ne olur ne düşündüğünüzü yazın ve favori hikayenizi yazın. Benim favori hikayem Meyre'nin öyküsü. Hani neden o hiçbir fikrim yok ama o. Bir de Binbir Gece olabilir. Meyre'nin öyküsü, Binbir Gece. Çok güzel hikayelerdi. Favorilerim onlar sanırım. Sizin favori hikayeleriniz hangileri? Lütfen yorumlara yazın ve bu kitap hakkında konuşalım. Sizinle muhabbet etmek istiyorum çünkü Unutulmuş Büyüler hakkında. Benim için çok etkili bir kitaptı ve çok keyifli bir kitaptı. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Çünkü ben çekerken çok keyif aldım. Eğer videoyu keyifle izlediyseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda videoyu hala beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de mesela okuduğum kitapları daha yakından günübirlik takip etmek isterseniz, hoşuma giden alıntıları paylaştığımı, okuduğum kitapları paylaştığımı görmek isterseniz sizi Instagram'a alabilirim. Instagram hesabım ismi Kitap Okuyan Bir Hayal. Kitap Okuyan Birleşik sonra alt tire bir alt tire hayal şeklinde beni bulabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve kitaplı kalın.